Şu an Stuttgart'tayız. E, pasaport kontrolünden geçtik. Biz bu sefer araba kiralamaya karar verdik. Bu sefer daha çok kişi geldik ve altı valizimiz var. Bu nedenle araba kiraladık. Şu an Almanya'nın en eski e, üniversitesinin bulunduğu Heidelberg'deyiz. E, burada sosisli yiyeceğiz. Burada çeşitli mağazalar var. E, buradan istediğiniz gibi yiyecek falan alabilirsiniz. Biz de sosisli yiyeceğiz. Bakalım nasılmış buranın sosislisi. Şu an sosisliyi aldık. Ev gibi bir yer yapmışlar. İçeride e, sosisleri pişiriyorlar. <laughs> Kadar resmen.
Senin kadar var o sosisli.
Evet, bayağı büyük. Şu an Heidelberg'de Christmas Market'teyiz. Küçük küçük tatlı mağazalar var. Ee, arkamda şu an e, bir tane mağazalardan biri var. Ee, böyle her her yıl gelip burada e, yıllarını kutluyorlar. Kurabiye alabilir miyim lütfen? Şu an Heidelberg Köprüsü'nün oradayız. Arkamda görüyorsunuz zaten. O Heidelberg Köprüsü. Gelin beraber Heidelberg Köprüsü'ne bakalım. Bakalım.
Şu an köprüdeyiz. Arkamızda da Heidelberg Kalesi var. Gördüğünüz gibi. Şu an Almanya Zweibrücken Fashion Outlet'teyiz. Ee, Outlet'te ailece gitmek biliyorsunuz bir önceki videomuzda da vardı. Almanya'dayız biz şu an. Ee, devamında videonun Fransa'da olacak. Gelin bakalım bu Almanya'daki outlet'e. Arkadaşlar Fransa'dan herkese merhaba demiştim. Bizim kalacağımız yer e, Almanya'da ama biz arabayla Fransa'ya gideceğiz demiştik. Şu an Fransa'daki ilk günümüz Strasbourg Gutenberg meydanındayız. E, biz şu an e, Fransa ve Almanya'nın sınırları arasında bir yeriz. Bunun için e, tarih boyunca e, uzun yıllar savaşmışlar. En sonunda Fransa kazanmış. Şu an biz Fransa'nın bir meydanındayız. Ee, ama ismi Almanya kökenli. Stras e, sokak demek, Burg da kale demek. Gelin bakalım buranın güzelliklerine bakalım.
Ağaç süslemek Türklerden kalma, yani e, Türklerden esinlenerek e, Noel'de ağaç süslüyorlar ve şu an burada abartmışlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir ağaç var.
Bak şu evlerde yaşanılabilir, baksana. Ne oldu, yanlış olana mı binmiştin?
O zaman şu iki buçuk. Şu an Notre Dame Katedrali'ndeyiz. Paris'teki katedralden sonra en büyük ikinci katedral burası. Gelin bakalım buraya bakalım. Hadi bak.
Şu an Avrupa'nın en büyük Christmas marketi olduğu Fransa Colmar'dayız. Ee, biz şimdi burada e, bir tane kayağa bineceğiz. Orada gezeceğiz. Ama biz bir de buranın akşamki ışıklarıyla parlayan güzelliklerini göreceğiz.
Öykü eldivenlerimi verdim üşümesin diye.
Şu an Pizza Cozy'ye geldik. İçerideki adam dedi ki bizi çok tanımıyorlar, başkasına e, söyleyebilirsiniz dedi. O yüzden biz de sizi YouTube'da paylaşalım dedik. Yani veya Instagram'da. Çok güzeldi pizzaları, gelebilirsiniz. Colmar'da ışık gösterilerini çok fazla yapıyorlar. Işıklar koyuyorlar. Mesela üstüne Noel Baba falan yansıması yapıyorlar. Hatta kendimizi resmimizi çizip duvara bile yansıtan yer yapmışlardı. Gelin bakalım buranın yansıtmalarına bir tanesine bakalım.
Aldatıldı dünya böyle değil. Lüksemburg'dan herkese merhaba. Şu an Lüksemburg'dayız. Avrupa'nın en küçük ülkesindeyiz. Lüksemburg hem ülkenin adı hem de şehrin adı. Aynı zamanda da Avrupa'nın en zengin ülkelerinden biri.
Ne koy? Tamam. Ne oldu?
Bir tane Fatiha okudum. Bak bunların ateşleri nasıl da oynadı oynadı. Şu an Lüksemburg'dayız. Avrupa'nın en büyük balkonlarından olan Çevindele Kondiçça balkonundayız. Ee, gelin size bu güzel manzarayı gösterelim.
Lüksemburg'da bile Cimbom burada.
Lüksemburg'da Türk restoranını bulduk. İsmi Sultan. Şu an ben tavuk dürüm sipariş ettim. Ee, oradakilerle de kolayca Türkçe konuşabildim. Lüksemburg'un en iyi yılbaşı eğlencelerinin olduğu meydana geldik. Yay!
On euro bak küçük şey. Now I'm chasing, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
Frankfurt'tan herkese merhaba.
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come?
Alıyoruz.
I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walking
Şimdi de Frankfurt'taki Christmas marketleri geziyoruz.
glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm
Çok lezzetli. Kenarlarda böyle Masa koymuşlar, yürüyebiliyorlar istedikleri gibi. Üstünde de aslı öyle yediriyorlar. Birkaç tane de orada masa koymuşlar ama onlar e, acı olduğu için ben böyle kendi üstlerinde taşıyanlardan aldım. Diğer annem babam falan da orada, oradan alacak. Gelin bakalım orayı da gösterelim.
Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently.
Şu an bir tane tatlı alacağız. Böyle aynı yay gibi bir tane. İçinde Nutella var içinde de. İsterseniz beyaz, isterseniz siyah oluyor. Seçenekleri var. İsmi de Brown Spritzel'miş. Arkadaki ışıklı tabelada yazıyor. Oradan anladım. Sucukçunun hemen yanında, ay sosisçinin hemen yanında.
Last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you.
Müzik makinesi galiba. Bunlar müzik makinesi. A- adam çeviriyor.
Evet. Şu an İsviçre Basel Meydanı'ndayız. Ee, burası İsviçre'nin en zengin yeri. Aynı zamanda da Almanya, Fransa ve e, İsviçre'nin e, tam ortasında bir yer. Şu an arkamda bir katedral var. Görünüz.
Şu an Ren Nehri'nin üstündeki köprüdeyiz. Bayağı hızlı akıyor ama çok güzel ışıklandırılması var. Çok soğuk bir de. Ama ben daha fazla konuşmadan size buranın güzelliklerini göstereyim. Tatil bitti. Görüşürüz. Biz eve dönüyoruz.